Yeni bir MOC model videosundan selamlar. Bu sefer bir değil iki tane farklı MOC yapacağız. İki modelimiz de Cyberpunk temalı. Bunlardan bir tanesi bir Lamborghini modeli. Açıkçası bunun hangi Lamborghini modeli olduğunu bulamadım fakat Terzo Millennio modeline bayağı benziyor. Muhtemelen o diye düşünüyorum. Veya piyasaya hiç çıkmamış bir konsept arabada olabilir. Diğeri ise bir motosiklet modeli. Üstünde Harley Davidson 2077 yazıyor. Bu modellerin paketini bir haftalık vlogda açmıştım biliyorsunuz. Burada Harley Davidson yazdığı için ben de bunun bir Harley Davidson konsept motosikleti olduğunu düşünmüştüm. Fakat yorumlarda bir tanesi demiş ki o Harley Davidson değil, Arch Method 143 modeli ve teyit ettim, gerçekten o modelmiş. Yorumu yapan arkadaşın ismini not etmeyi unuttum fakat beni uyandırdığın için teşekkür ederim. Sadece 23 tane üretilmiş gerçek bir model bu arada bu. İkisinin de kutusu yok fark ettiğiniz gibi, çünkü bunları Çin'den aldım ve Çin'den bir şey alırken kutusuyla aldığınızda kargo fiyatı bayağı bir artıyor. Minimum şekilde yer kaplaması için orijinal kutusuyla değil de böyle işte sıkıştırabildikleri kadar bir paketin içinde yolluyorlar. Lamborghini modelimiz 1096 parça, yani şimdiye kadar yaptığım arabalara göre bayağı bir az parça sayısı. 1'e 14 ölçeklendirmede zaten, dolayısıyla çok büyük bir şey çıkmasını beklemiyorum fakat motosiklet modeli bayağı büyük. 2000 civarı parça sayısına sahip ve 1'e 5 ölçeklendirmede, yani şöyle falan bir şey çıkmasını bekleyebiliriz.
Şimdi onu yaptıktan sonra benim odaya koyuyoruz değil mi abi? İkisini de.
Bu belki senin raflara sığar ha.
Motor sığmaz mı?
Motosikleti bilmiyorum. İçinde bayağı sticker vesaire bir dünya şey var. Bakarız. Ben de sergilemek isteyebilirim. Her şeyi buraya koydum oğlum, yeter. Benim tarafta hiçbir şey kalmadı. Eve giriyorum, salon bomboş.
Hala GTR bende değil.
O benim dolabımda.
Onu ben istiyorum.
Kaç param var?
Yaparken yardım ettim.
<laughs> Ya. <laughs> Şimdi modelleri yapmaya başlamadan önce sizlere bu videonun sponsoru olan Wargaming ve oyunları World of Tanks'tan bahsetmek istiyorum. World of Tanks tamamen ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz online bir strateji oyunu. İçerisinde 550'den fazla tank modeli barındırıyor ve bu tankların her birinin kendine has özellikleri var. Hafif bir tankla rakibinize hızlı bir şekilde yaklaşabilir veya ağır bir tankla uzaktan bitirici vuruş vurabilirsiniz. Hangi taktiklerle oynayacağınız tamamen sizin stratejinize kalmış. Üstelik açıklama bölümüne bırakacağım linkten şu anda ekranda görmüş olduğunuz TANKMANIA koduyla oyuna üye olursanız bir tane Excelsior model tank, 250.000 kredi, 7 günlük premium ve 3 tane kiralık tanka ücretsiz bir şekilde sahip olacaksınız. Bu kampanya Wargaming platformuna ilk kez üye olacak kişiler için geçerli ve oyuna başlamak için kesinlikle güzel bir fırsat. Dediğim gibi açıklama bölümüne bırakacağım linkten World of Tanks'ı ücretsiz bir şekilde indirebilir ve hemen oynamaya başlayabilirsiniz. Wargaming'e bu videoya sponsor olduğu için teşekkür ediyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz.
Evet, şu anda kitapçığın tam yarısındayım ve model de hafiften şekillenmeye başladı. Şöyle gözüme çarpan birkaç detayı göstermek istiyorum. Alt kısımda tabii ki pek çok dişlimiz var ve tabii ki burada bir vites kutusu sistemimiz de bulunuyor. Vitesi değiştirmek istediğinizde şuradaki pedal yardımıyla değiştirebiliyorsunuz. İlginç bir detay olarak bu bir konsept motosiklet olduğu için burada standart pistonlar yerine nükleer pistonlar bulunuyor. Tabii ki videonun başında bahsettiğim sınırlı sayıda üretilmiş olan gerçek modelde böyle bir şey yok. Onlarda normal pistonlar var. Bu oyundaki hali gibi daha çok. Yani burada böyle sanki nükleer bir tüp varmış da içindeki piston çalışıyormuş gibi bir şey yapmaya çalışmışlar. Şu içerideki pistonlar da hareket ediyor bu arada ama hangi vitese geçtiğimde hareket ettiğini şu an çözemiyorum. Bir ara hareket ettirdim onları, şu an ettiremiyorum. Şurada kocaman bir radyatör sistemimiz bulunuyor ve bunun alt kısmından iki tane egzoz iniyor. Nükleer enerjiyle çalışan bir şeyde radyatör kesinlikle mantıklı soğutma için, fakat egzozlar mantıklı mı bilmiyorum. Hala bu yıllarda karbon salınımı falan konuşuluyor mudur? Bilemeyeceğim. Belki içinde başka bir sistem vardır. 2077 yılından sonuçta. Bunlar dışında öyle gözüme çarpan aşırı bariz önemli bir detay bulunmuyor gibi. Fakat şunu belirtmeliyim. Bir MOC'ye göre kesinlikle çok derli toplu hazırlanmış. MOC'lerde genelde dişli sisteminde falan kesin böyle bir saçmalama, yalpalama vesaire bir şeyler olur. Bunda kesinlikle öyle bir şey yok. Her şey gayet güzel bir şekilde çalışıyor gibi duruyor. MOC'nin ne olduğunu bilmeyenler için bunlar resmi modeller değil de birilerinin tasarladığı modeller. Yani herhangi bir tane birisi bunu evde tasarlamış ve siz de yapın diye piyasaya sunmuş gibi düşünebilirsiniz. Kesinlikle işinin ehli biriymiş diyebilirim. Kitapçık ise genel olarak anlaşılır bir yapıda, bazı yerler gereksiz zorladı. Özellikle dişli bölümünün olduğu yer bayağı bir zorladı. Onun sebebini de şöyle açıklamaya çalışayım. İlk önce dışını toplayıp sonra içine böyle dişli ekliyorsunuz sürekli. Yani böyle bir yerlerden sürekli elinizi kolunuzu geçirip dişli eklemeniz gerekiyor. Muhtemelen kitapçığı hazırlayan kişi tersine mühendislikle, yani bir taraftan sökerek kitapçığı hazırlamış. O yüzden böyle bir sonuç ortaya çıkmış. Birazcık zorluyor olsa bile kitapçıkta bence en azından bir 10 üzerinden 7 puan falan var. Yani anlayabiliyorsunuz ve yapabiliyorsunuz. Şimdi model yapımına devam.
Şu anda motosiklet modelini tamamladım ve kesinlikle çok güzel duruyor. Sarı siyah kombinasyonu bence motosikletlere çok yakışıyor ve bu modelde de böyle heybetli bir modelde de fazlasıyla güzel duruyor. Yapım aşamasında şuradaki pistonları çalıştıramadığımdan bahsetmiştim ya. Şuraya bir lastik taktığınızda çözülüyormuş. Fakat bu bilgi kitapçıkta yok. Yanına şöyle ek bir doküman daha koymuşlar. Burada bazı problemleri düzeltiyor. Ve ben bunu bayağı geç fark ettim çünkü stickerların arasındaydı. Ve ben buradaki problemleri çözmek için bayağı bir zaman harcadım. Şunu ve şunu kendim çözdüm fakat bu lastiği fark etmemiştim. Modelde şurada Future Harley yazıyor fakat o Harley yazısını yapıştırmadım çünkü işte bunun markasının Harley olmadığını öğrendiğimden beri garip geliyor onları kullanmak. Onun yerine sadece Future yazılarını yapıştırdım. Onun dışında zaten sadece şuradaki bilgi formunda Harley yazıyor. O da çok önemli değil bana kalırsa. Stand sonuçta o. Modelde çok fazla sticker kullanılmış bu arada ve stickerların hepsini modeli tamamladıktan sonra yapıştırmaya başladığınız için birazcık zorluyor. Şöyle arka tarafına dönecek olursak burada çalışan bir dişli sistemimiz var fakat ön tarafla bağladığınızda, vitesi değiştirdiğinizde bağlanıyor bu arada, zorlanıyor. MOC'lerde dişlilerde mutlaka bir problem çıkıyor demiştim. Bunda çıkmayacağını düşünmüştüm fakat bunda da çıktı. Ama çok da önemli değil. Zaten ben bunları oynamak için kullanmıyorum. Yapıyorum ve model olarak sergiliyorum. Normalde motosikletin tekerleğini çevirdiğinizde ya da işte yerde falan sürdüğünüzde buradaki pistonların da hareket etmesi gerekiyor. Fakat birbirinden bağımsız şekilde çalışıyorlar özetle. Şimdi bu arkadaşı kenara alalım ve Lamborghini modeliyle devam edelim.
Evet, şu anda Lamborghini modelini de tamamladım. Hatta motor modifiyesiyle birlikte tamamladım. Kitapçığın son sayfalarında motor nasıl ekleyeceğinizi anlatıyor ve elimdeki motorlar da bu modele uyumluymuş. Elimdeki iki tane motoru buna taktım ve şu anda uzaktan kumandalı bir modelim var. Model fazlasıyla basit bu arada. Hiç öyle komplike sistemleri falan yok. 1100 parçalık bir modele göre boyutu da fena sayılmaz bence. Yani parça sayısına göre fena değil. Sadece birkaç tane özelliği var. Mesela kapıları açılmıyor. Ama şu ön kısımdaki cam gibi düşünülmüş kısım sanırım. Şöyle yukarı doğru kalkabiliyor fakat içinde hiçbir şey yok. Acaba gelecekteki otonom sürüşlü arabalarda cama ihtiyacımız olmayacak mı? İçeride LCD ekranlar var. OLED. Bir de şu kısmı açabiliyorsunuz. Bu kısmı açtığınızda motora ulaşabiliyorsunuz. Yine gelecekten fırlamış bir araba olduğu için normal silindirli bir motorumuz yok. Burada değişik bir şeyimiz var. Normalde şu kısımda sürücü koltuğu vardı. Tek kişilik bir araba. Fakat motoru takmak için onu sökmeniz gerekiyor. Bu kadar. Yani gayet basit bir model. Şimdi bakalım uzaktan kumandalı fonksiyonları düzgün çalışıyor mu? Hızını saymazsak fena değil gibi aslında.
Yani bu nasıl hızlansın ki? Dağılır zaten parçaları çok hızlı olsa.
Yani birazcık daha hızlı olabilirdi bence. Neyse, en azından çalışıyor. Ve sanırım ilk defa bir MOC model motor taktıktan sonra dağılmadı. Bayağı gidiyor.
Ya Hüsnüler oynar bununla.
Bu modele ışık modifiyesi yapmamaya karar verdim bu arada. Çünkü çok da böyle aydınlatılabilecek bir yeri yok. Ama motosiklet modeline tabii ki bir ışıklandırma modifiyesi yapacağım. Ve umuyorum ki şu havalı model çok daha havalı hale gelecek. Işık modifiyesinden devam.
Ve an itibariyle motosiklet modelimiz de hazır. Bence fazlasıyla tatlı bir LED modifiyesi oldu. Öyle çok boğmak istemedim. Ama atıyorum işte şuradaki nükleer tüplerin içi bir yansın istedim. Onlar düzgün gözüksün diye içindeki pistonları çıkartmam gerekti bu arada. Onun dışında tabii ki stop lambasının olduğu yer kırmızı yanıyor ve iki tekerleğe de hafif bir mavi efekt vermek istedim. Arkadaki mavi gayet belirgin fakat öndeki o kadar belirgin sayılmaz. Fakat karanlıkta baktığınızda aslında buradaki radyatörü falan da aydınlatıyor. O açıdan böyle tatlı bir dokunuş gibi oldu. Önde farlar için iki tane ledimiz var. Buraya daha farklı bir şey yapabilirdim belki fakat tıkandım. Hani bu oldu en fazla gibi bir şey oldu orada. Zaten bu modeli sergilerken şöyle çapraz bakılacak şekilde falan sergilerim. Muhtemelen o farlar gözükmez bile çünkü şu bölge gerçekten çok havalı ve çok güzel duruyor. Umarım modeller sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basarak veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yine yorumlar bölümünden bunu bana bildirebilirsiniz. Ürünlerin ikisinin de linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.